Ah, kızdım ama.
Kemal!
Neyse.
O da olur.
ほう、向かってくるのか。
Yani Amerika'dan tut dünyanın dünyanın Rusya.
Ahmet bir şey mi oldu? Ne sanki korku bir şey mi oldu? Yok bir şey yok. Yok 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 hayır hayır.
Üstüme doğru geldin.
Bir düşman kaldı.
Sakin ol. Sakin ol.
Bıraktıkları için oynayamıyoruz. Adam gelince saydı bırakıyorlar. Senin gibi yapıyorlar nedense.
Niye
Bak bana bile soba vurdu şok. Lan
Escape the house.
Hı hı.
Do you really want to load this world? Yes.
Yes yes yes.
Dur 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 dur.
No.
Ne yes? Sensin yes.
No no no.